Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün gene sizin çok fazla merak ettiğiniz ve son zamanlarda en çok karşılaştığınız problemlerden birine çözüm bulacağız. Bir Android'den iPhone'a geçerken WhatsApp verilerinize nasıl aktarabilirsiniz bunu anlatacağım. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün AnyTrans programını konuk edeceğiz. Bu programın indirme linkini aşağıya bırakacağım. Sizlerden ricam lütfen benim bıraktığım indirme linkleri harici indirmeler yapmamanız, çünkü çalışan programların çok fazla replikaları var ve biz bunlara mağdur gitmek istemiyoruz. Arkadaşlar hemen programın özellikleriyle başlayalım. Ondan sonra nasıl kullanıldığını ve nasıl kullanılması gerektiğini anlatacağım. Şimdi AnyTrans'ı kullanmak için öncelikle bir adet bilgisayara ve bir adet şarj kablosuna ihtiyacınız var. Bunları tamamladıktan sonra işlemimize devam ediyoruz. Şimdi iPhone verileriniz kontrolünüzde. Yani ne yapmanız gerekiyor? AnyTrans'ı bilgisayarınıza indiriyorsunuz. iPhone, iPad verilerinizi kolaylıkla ve yüksek verimlilikle aktarmak, yedeklemek veya yönetmek için kullanabilirsiniz diyor. Neden AnyTrans Go to iOS isteyesiniz diyor. Yani neden ihtiyacınız var diyor. WhatsApp sohbetlerinizi yeni iPhone'a taşıyabilirsiniz. iPhone güncellemelerini tekrardan düşürebilirsiniz. Fotoğrafları, metinleri bir anda başka bir yere aktarabiliyorsunuz. Tüm gerekli verileri indirebiliyorsunuz bilgisayarınıza. 100'den fazla uygulamayı iPhone'a toplu ve kolay bir şekilde indirebiliyorsunuz. iCloud içeriğinizi güvenle ön izleyip yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraflarınızı, mesajlarınızı, WhatsApp'ınızı, müzikleri, uygulamaları ve daha birçok şeyi yedeklediğini ve koruduğunu söylüyor. Şimdi biz bu uygulamayı indirdik ve bugünkü senaryomuz bir Android cihazdan iPhone cihaza geçerken Google Drive yedeklememizden nasıl verileri aktarabileceğimiz. Tabii ki programın içine girdiğimiz zaman arkadaşlar burada bu arada seri bir şekilde anlatıyorum ki sizi daha fazla sıkmayıp hemen teknik verileri vereyim. Burada bilgisayarınıza bağladığınız zaman telefonunuzun bilgilerini göreceksiniz. Burada iPhone'unuzda yer alan iCloud hesabınızı yönetmek için buraya giriş yaptığınız zaman Apple ID ve şifrenizle rehberinizi, işte takvimdeki yedeklediğiniz olayları, fotoğraflarınızı, videolarınızı, hatırlatıcılarını, notlarınızı hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. iPhone'ları değiştir var. Switcher iPhone değiştirme demek. Yani iPhone'dan iPhone'a ya da uygulamaları iPhone'a indirme, transfer etme, yansıtma buradan yapılıyor arkadaşlar. Ve şu anda Welcome to Backup Manager. Yani burada arkadaşlar yedekleme geçmişine hoş geldiniz diyor. Şu an telefonunuzu bağladıysanız bu telefondan yedekleme yapabiliyorsunuz. Yedeklemenizi kontrol edip onları saklayabiliyorsunuz ve yedekleme geçmişine de buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da işte bizim asıl ihtiyacımız olan yer burası. WhatsApp'ınızın arkadaşlar bilgisayarınıza yedeklemesini sağlayabiliyorsunuz. Cihazınızın yedeklemesini sağlayabiliyorsunuz ve WhatsApp yedeklerinizi cihazınıza buradan aktarabiliyorsunuz. Şimdi bizim kullanacağımız yere geldik. Burada From Google Drive Backup kısmına gelip e-mail ve şifrenize giriş yaptıktan sonra sizin Google Drive'da yedeklediğiniz WhatsApp mesajlarınızı buraya çıkartıyor. Ve istediğiniz konuşmaları buradan seçerek puslu görmenizin sebebi şu anda benim özel mesajlarımızın burada çıkması arkadaşlar. Buradan seçtikten sonra cihazınıza Aktarımını çok kısa bir sürede sağlıyor. Bu süre internet hızınıza göre değişiklik gösterebilir. Çünkü mesajları önce indiriyor, ondan sonra telefonunuza taşıyor arkadaşlar. Bu taşıma işlemini yaparken dediğim gibi iPhone telefonunuzda bir veri kaybına sebep olmayacaksınız ve Google Drive yedeklediğiniz bütün mesajlarınız iPhone telefonunuza geçmiş olacak arkadaşlar. Burada yapmanız gereken tek işlem Google Drive hesabınızın Google hesabınız üzerinden buraya giriş yapmanız gerekiyor. E-mail ve şifrenizin doğru, verilerinizin yedeklenmiş ve sağlıklı bir şekilde yedeğinin tamamlanmış olması gerekiyor. Eğer yedeklemeniz tamamlanmadıysa burada mesajlar çıkmayacaktır arkadaşlar. Burada çıkan mesajlardan seçtiklerinizi telefonunuza yedekledikten sonra aktarımını gerçekleştiriyorsunuz. Kabloyu bilgisayardan ayırıyorsunuz ve WhatsApp mesajlarınız Android cihazınızdan iPhone cihazınıza yedeklenmiş oluyor arkadaşlar. Burada kesinlikle 5-6 dakika içerisinde halledebileceğiniz bir işlem. Artık Android cihazdan iPhone cihazınıza veri yedeklerken binlerce uygulama arasında kaybolmanıza gerek kalmayacak. Bana bir sorunuz varsa ve programla ilgili tekrardan söylüyorum, indirmeniz gereken bağlantıları aşağıya bırakacağım. Lütfen siz de bana bir sorunuz varsa aşağıda muhakkak sorun. Bu adımları düzgünce takip edin. Zaten hiçbir teknik bilgi bilmenize gerek yok. Sadece Google Drive hesabınızı ve parolanızı bilerek telefonunuza, bilgisayarınızdan veya Google Drive hesabınızdan mesajlarınızı aktarmış olacaksınız arkadaşlar. Daha fazla video için takipte kalmayı unutmayın. Uygulamanın linki aşağıda sabitlendi. Oradan indirirseniz de çok işinize yarayacaktır. Hoşçakalın. Bay bay.